Ercü ne oluyor? Kulağı koptu lan. Arkadaşlar kulağı koptu lan. Ben niye böyle bir şey yaptım lan? Oğlum palyaço çok sinirlenecek bana, palyaço çok sinirlenecek. Ne istiyorsun, ne istiyorsun? Merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz moruk. Ne habersiniz arkadaşlar? Bayağıdır görüşemiyoruz. Yani olur böyle şeyler. Ee, ne bakıyorum? Şaka şaka tamam. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Bugün bunu kaçırdık. Ne bu? Palyaçonun çocuğu. Bak şimdi bu lavuk neler yapıyor, bak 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 şimdi bak. Bu ne lan, bu ne lan? Neyse arkadaşlar işte bu da böyle şeyler yapıyor. Bu da bunun papyonu var böyle. Palyaçonun çocuğu şirinmiş aslında. Palyaço tehlikeli ve korkunç bir yaratık biliyorsun. Ama palyaçonun çocuğu şirin moruk. Bu ne? Bu ne lan? Palyaço Ramazan'a falan zarar vermişti o gün. Biraz böyle şey yapmıştı, pataklamıştı. Hani Ramazan'a geçtim, Berkay falan da yapmıştı eskiden. Bugün biz de palyaçonun çocuğuna zarar vereceğiz. Palyaço, eğer bu videoyu izliyorsan moruk, çocuğun Allah'a emanet bak. Al, al sana. Poposu da kocaman, baksanız arkadaşlar. Neyse. Nerede bizim Yadigar?
Makas.
Makas. Yes. Arkadaşlar şimdi burnundan mı başlasak, nereden başlasak, buradan mı başlasak böyle? Oğlum palyaço bana zarar vermeyecektin. Ben senin çocuğunu yakaladım moruk. Ben senin çocuğunu yakaladım. Bana karşı koyamazsın palyaço. Ramazan mamazan hikaye anladın mı? Bak şimdi bak. Kafanı keseceğim senin, gel. Ercü bak burayı iyi çek. Kulağını kulağını keseceğim. Arkadaşlar şimdi kulağını kesiyorum bak. Kulağını kestim, kulağını kestim. Ercü ne oluyor? Ne ne ne? Lan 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 lan. Ne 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 ne? Ne? Ne diyorsun? Ne ne?
Çocuğumu bana ver.
Çocuğumu bana ver diyor Ercüment. Lan Ercüment mal mısın?
Ben gidiyorum.
Nereye gidiyor? Arkadaşlar kulağı koptu lan. Arkadaşlar kulağı koptu lan. Ben niye böyle bir şey yaptım lan? Oğlum palyaço çok sinirlenecek bana, palyaço çok sinirlenecek. Ne istiyorsun, ne istiyorsun? Arkadaşlar ben ne yapayım? Dur. Aha, gel lan buraya palyaço.
Ananı satayım, ananı satayım. Ha, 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 kapat, kapat, kapat. Oğlum orada, orada. Ercüment ne yapacağız? Ercüment bunu, Ercüment bunu verse gel mi lan?
Fırlatalım kafasını.
Hayır, hayır saçmalama, hayır, hayır. Ben bunu yiyeceğim. Hı. Kafasını fırlattık.
Aynen.
Ha.
Aç, ben kapıyı açıyorum, sen fırlat.
Bekle dur. Tamam aç. Sonra gerek kapat.
Bomba mı atıyorsun oğlum sen?
Oğlum biz ne yapacağız? Ne yapacağız?
Çocuğuma zarar verdiğin için seni mahvedeceğim.
Ne dediğini duydun mu? Ha böyle göremez, böyle şey yapamaz. Çocuğuma zarar... Ona ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Lan! Lan! Ananı satayım ananı! Çocuğunu vermeyeceğim. Al al kapat kapat Ercüment ne yapıyorsun? Kapat lan kapat gitti oğlum, sen kafayı mı yedin? Ne yapıyorsun Ercüment? Hayır! Hayır! Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Kapat kapat. Ne yaptın? Ne yaptın? Kafayı yiyeceğim moruk. Kafayı. Bak bak ne yapıyor? Ee, Parlanço nerede benim beyzbol sopam? Nerede? Ercüment gel buraya.
Bir daha geleceğim.
Ne ne? Ne?
Geleceğim.
Bir daha geleceğim diyor. Ercüment tut bunu. Ercüment tut bunu. Ercüment. Vurma kapıya. Tut bunu. Ercüment. Lan! Gel lan! Gel! Palyaço.
Gidiyorum.
Hayır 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 moruk hayır moruk hayır moruk. Lan! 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 Çoraplarımı giymedim. Lan çoraplarımı giymedim lan. Lan çoraplarımı giymedim. Kaç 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 kaç. Kaç. Lan oğlum. Ercüment Ercüment orada kaldı Ercüment. Lan lan Ercüment orada kaldı Ercüment orada kaldı. Ercüment. Ercüment neredesin? Ananı. Lan gelme gelme. Oho. Gelme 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 gelme. Moruk ne geliyor moruk? Yunus gel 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 gel. Gel. Yunus gördün mü?
Orada.
Ne orada nerede?
Orada.
Nerede?
Delikten bakıyor.
Yemin et.
Orada bakıyor. Abi çok korkuyorum. Orada delikten bakıyor oradan.
Biliyorum biliyorum. Moruk moruk. Neyse. Arkadaşlar. Bununla gideyim mi? Bununla gideyim mi? Bununla gideyim mi? Neyse belki iş görür belki iş görür. Dur bakayım. Bakayım parlanço orada mı? Dur. Parlanço orada mı? Dur bakayım. Ercüment, Ercüment neredesin Ercüment? Ercüment gece oluyordu bu olaylar. Biz niye böyle bir şey yaptık? Lan? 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 Ercüment nerede bu parlanço nerede? Ercü? Ercü! Lan Ercüment! Lan oğlum sen kafayı mı yedin Ercüment? Lan Ercüment ne oldu oğlum? Ha? Ne oldu Ercüment?
Gitti.
Nereye?
Bilmiyorum, gitti.
Ya moruk ben bunun kulağını niye kestim moruk? Kulağa bak kulağa bak.
Kulağa bak. Ben niye kestim bunu moruk? Bu kulağı var. Bu kulağı yok. Palyaço. Seninle çok büyük oyunlar oynayacağım. Sen var ya, sen var ya, sen var ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu işin sonu hayra alamet değil. Bak. Görüyorsun zaten. Palyaço, palyaço. Of of, biz niye çocuğuna zarar verdik ama sen de Ramazan'a zarar verdin işte sen. Bunu izliyorsan işte. Bir şey yer mi acaba? Bunun karnını doyursak mı? Yer misin lan? Ye lan ye. Ham yap ham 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 ham. Ramazan diyordu ki bu büyü diyordu lan. Bu çocuğu değil büyü diyordu, bunu yak diyordu. Yakayım mı lan? Yakayım mı lan? Yakmayacağım. Yakmayacağım. Palyaçonun çocuğuna böyle zarar veririz işte. Sizce iyi mi yaptım arkadaşlar? İyi yaptıysam yazın yorumlara abi iyi yaptın diyeyim falan filan. Ve bunun şerefine sizden güzel bir like bekliyorum. İnşallah bir güzel bir like atarsınız arkadaşlar. Bir de yorum, bir de yorum, bir de abone olun bana. Bir de abone olun bana. Arkadaşlar bilmiyorum yani, anladın mı? Sıkıntılı, sıkıntılı olaylar yaşadık. Sen de yaşadın. Hani izliyorsan sen de benimle beraber yaşamışsın demektir yani, anladın mı? Bu yani. Bilmiyorum artık ne yapacağım. Odama gideyim biraz dinleneyim. Ercüment de zaten bayılmış orada yatıyor. Kafayı yemiş moruk. Palyaço acaba ne yaşadı bu ya? Dur ben kaldırayım şunu, konuşayım Ercüment'le ya. Dur bir Ercü. Ercü kalk Ercü. Tamam artık. Geç gitti kanka, gittiyse, gittiyse tamam uyanabilirsin ya. Allah Allah oğlum. Ercü uyan. Ercü. Sonunda uyandı. Sonunda uyandı. Ne oldu birader? Ne oldu birader, sabahtan beri niye yatıyorsun burada, ben anlamadım.
Üstüne atladım ya orada.
Gördüm gördüm. Çok büyük cesaret kanka, yemin ederim. Ramazan bile yapamadı o, o şeyi, o hareketi bu zamana kadar. Ne oldu, nereye gitti?
Kanka orada üstüne atladım yani.
Evet.
Sonra yere düştüm ben.
Evet.
Kafama bir şeyle vurdu.
Allah Allah. Elinde bir şey mi vardı? Baltası falan mı vardı lan?
Sopa vardı elinde.
Hadi canım. Nereden bulmuş? Allah Allah, kafayı yiyeceğim. Sonra bacağım mı ağrıyor? Vallahi. Kanka kusura bakma, özür dilerim. Biz niye öyle bir şey yaptık ya? Biz niye palyaçonun çocuğuna zarar verdik ya? Şu an bir pişmanım bir seviniyorum, ben anlamadım. Hem pişmanım hem seviniyorum. Bir şeyler yapmamız lazım artık, bir aksiyon almamız lazım. Yoksa bu hepimizi içten içten girecek, anladın mı kanka? Yani bilmiyorum arkadaşlar ne yaparız ne ederiz.
Çok bulaşma bana ya. Boş ver.
Palyaço mu?
Aynen.
Niye?
Çocuğunu kestin zaten kulağını.
Çocuğun kulağını kestim, doğru. Çok sinirlendi. Allah.
Çok sinirlendi. O bir daha gelir.
Gelirim mi de? O zaman önlem almalıyız. Teşkilatı topla. Baskın yapacağız.
Yarın akşam gidelim.
Yarın akşam baskın var. Baskın var yarın akşam. Evet.
Yarın akşam baskın var arkadaşlar. Bakalım. Beni seviyor musunuz? Seviyorsun. Sağ ol, ben de seni seviyorum.